Şimdi dikkat! Size T P T tarihinin en gizli yerini gösteriyorum. Manyak Ali'nin evi. Ve evet, bu yer gerçek. Bu yer oyunun içinde. Bu yer Türk askeri evreninin en karanlık yanı. Şimdi iyi izleyin. Haritanın tam şu dağın altına geliyorsunuz. Bak, görüyor musun o boşluğu? Eğilerek giriyorsun. Ama öyle dümdüz değil. Biraz kıvrak olacaksın. Arkanı dönüyorsun. Evet, yanlış duymadın. Sırtını döne dönüp geriye geçiyorsun ve sonra bam! Karşınızda gizli bir yol. Bu yoldan dümdüz ilerliyorsun. Ama sakın sağa sola şaşma. Çünkü o zaman Manyak Ali seni görür. Ve en sonunda karşına çıkıyor. T P T'nin en saklı, en delirmiş, en efsanevi noktası. Manyak Ali'nin evi. Bir efsane der ki burada geceleri Ali sabaha kadar O P kasar. Ama hiçbir eğitimi kabul etmez. Şaka bir yana bu yer tam gizemli. Arkadaşlarını topla, burayı bulabilecekler mi dene. Ve eğer bu videoyu beğendiysen bir like bırak. Yoksa Ali rüyana girer. Daha fazla gizli yer için takipte kal. Eko'dan kaçmaz. Hepsini bir bir göstereceğim.